Dostlar herkese merhaba. Bu çaparileri Çanakkale'den Tahir Bey'e hep verdim. Kendisinin teknesi varmış. 10 kancalı istedi, böyle 50 takım 0.30'a çekiverdim. Bunlar benim. Bu yeşiller kendi kombinim. Beyazlar piyasada var arkadaşlar. Çok güzel bir kombin yaratıyorum arkadaşlar ya vallahi. Böyle beyaz da koyu yeşil istedi kendisi. 30 takımda böyle şinakop çaparısı yapıp verdim kendisine. Kolyoz çaparısı. Çok kolyoz var abi dedi. Bunların 250 gram kurşun takmanız lazım tekneden giderken. Çünkü iri balık olduğu için karıştırma daha kolay yapar. Öyle bir tane vurduğu zaman da çekin alın. Bekletmeyin balığı. Herkese iyi günler arkadaşlar. Güzel günlerde kullansın.